Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar tahminleriyle bir aradayız. Evet, e, zor bir pazar fikstürü var. Yeni başlayan ligler var. Biz de bunlardan mesela e, Premier Lig'den Chelsea maçını aldık. E, Aalborg Brøndby ve Beşiktaş Antalyaspor maçlarını değerlendireceğiz ve son olarak da sürpriz Antep Samsunspor maçından da bir sürpriz tercihe gittik. E, hem fikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepimize bol şanslar. Bari hoş geldin.
Keşkoy'un herkese selamlar. Evet, pazar fikstürü e, yine güzel, keyifli karşılaşmaları videoya almaya çalıştık. Önemli ligler başladı. Bunları yakından bir şekilde takip edeceğiz. Tabii ki de uyarımızı da yapalım. İlk haftalar biraz dengesiz geçebilir ama yine güvendiğimiz, analizini yaptığımız karşılaşmaları izlediğimiz takımlar üzerinden değerlendirme yapacağız. Videodaki takımların hepsini bir şekilde hazırlık e, maçlarında ya da ilk hafta, hani Türkiye'deki maçları e, alırsak ilk, ilk haftada izlemeye çalıştım. E, yine güzel, keyifli bir video olacak. Arkadaşlarımızdan destek bekliyoruz. E, yoğun bir şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor. Videolar, shortlar kısmında da e, şimdiden hepimize bol şanslar.
Evet, geçen senenin şampiyonun maçıyla başlayacağız arkadaşlar. Chelsea Manchester City ama ben Bario'ya sözü vermeden önce herkesten beğeni atmayan arkadaşlarımızdan da beğenileri istiyorum. Lütfen videomuz bittikten sonra da yorumlarınızı alalım. Evet, e, City Chelsea deplasmanında açacak açılışı. E, nasıl bir maç bizi bekliyor Barrio sence?
Şimdi Chelsea tarafına biraz bakmamız gerekiyor. Hazırlık maçlarında ben takip etmiştim Chelsea'nin defansif anlamda sıkıntıları var tabii ki de sistem anlamında böyle bir sistemi olan takımlarla genelde e, oynadılar. Hazırlık maçları biraz sıkıntılı geçti. Celtic'e dört bir mağlup oldular. City ile hazırlık maçı yaptılar. Amerika'da dört iki mağlup oldular. Real Madrid'e karşı da ben izlemiştim maçı. iki bir mağlup oldular. Son hazırlık maçında da doksanda attıkları golle Inter'le berabere kaldılar. City ise geçtiğimiz hafta bizi yanıltmadı. E, kupayı kazanması yönünde geri düştükten sonra dakika seksende yine sonrasında gol, gol attı ve penaltılarda kupayı kazanmıştı Manchester United'e karşı. E, tabii City kupayı kazanma alışkanlığı olan bir takım. E, burada da ilk haftada e, Chelsea deplasmana çıkacaklar. Chelsea'nin tabii transfer döneminde her zaman çok e, gelen oyuncu oluyor, giden oyuncu oluyor. Kadrosunda kırk beş elli tane oyuncu var. E, bunları nasıl değerlendirecekler açıkçası ben bile takip edemiyorum. İlk haftadan da belli bir sistem oturtması zor. City, City karşısında hani puan almak, kazanmak için belli bir sistemin olması lazım. Ancak ben izlediğim kadarıyla Chelsea'nin özellikle defans hattı ve orta saha e, altı sekiz numaralarda biraz sıkıntı yaşadığını ben gördüm. City e, bu maçta bence iki gol atacaktır. Ben burada takım e, bir buçuk üstüne gittim. Belki Chelsea daha fazla korner kullanacak, daha fazla şut çekecek. City'yi zorlayacaklar ama burada City'nin de hücum hattında iyi oyuncular olduğunu, defanstaki sıkıntıları Chelsea adına e, iyi bir değerlendirme yapacağını düşünüyorum Manchester. Burada ben deplasman bir buçuk üstüne gittim. İsteyen arkadaşlar değerlendirebilir.
Evet, Chelsea'nin defansif açıklarından dolayı biz Manchester City deplasman bir buçuk üst tercihine gittik arkadaşlar. Hemfikirsek bol şanslar. İkinci maçımız Aalborg Brøndby mücadelesi. Ee, bu iki takım da maçlarına gollü başladılar. Ee, bu maçta da gollü bir maç izler miyiz?
Evet, Brøndby'yi ben biraz takip etmeye çalışıyorum. Ee, burada son hafta içi de Legia Varşova ile bir maç yaptılar. İlk yarısı bir bitmişti. Maç genelinde de yine bir bir kaldı ve Brøndby ilk maçı kaybetmişti Legia Varşova'ya karşı. Ee, turu geçemediler. Tabii bunun bir yorgunluğu da olacaktır. Bu maça yansıyacaktır. Çünkü Perşembe günü maç yaptılar ve yine tekrardan Pazar günü deplasmanda oynayacaklar Aalborg e, karşısında. Aalborg ise kendi sahasında benim takip ettiğim takımlardan, deplasmanda bazen zorlanıyor ama kendi sahasında iyi bir takım, kazandıkları zaman iki gol üç gol atma potansiyeline sahip. Bizim genelde canlıdan Telegram'da takip ettiğimiz takımların başında geliyor her iki takım da. Bu da keyifli, güzel karşılaşma olacaktır. Burada ben maç geneli üç gole gittim. E, iki buçuk üstü bekliyorum. Yine yüksek oranlı bir tahmin olarak da ilk yarı bir buçuk üstü de bu maçta çıkabileceğini düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Aalborg Brøndby maçında da yine gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst gol tercihine gittiğimiz maç oldu. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Son maçımız ana tercihlerden Beşiktaş Antalya Spor maçı. Ee, Süper Kupayı aldılar. Ee, Samsunspor deplasmanında da iki sıfırlık net bir skorla galibiyet alıp e, lige iyi başladılar. Bu hafta da devam eder mi? Evinde de Beşiktaş, ne düşünüyorsun Mario?
Evet, Beşiktaş geçtiğimiz hafta e, Samsun karşısında iki sıfırlık bir galibiyet aldı. Lig'de beş sıfırlık Galatasaray Süper Kupa galibiyetiyle başlamıştı. Bu maçlarda baktığımız zaman Beşiktaş, yani Galatasaray maçın skordan bağımsız biraz kısa kısa değineceğim. bir sıfır iki sıfırdan sonra biraz daha çekilmişti. Zaten son e, üçüncü gol dört beş dakika seksenden sonra geldi. Onları çok yani değerlendirmeye çok almamak lazım genel analiz yaparken. Samsun karşısında da Beşiktaş skoru elde ettikten sonra ikinci yarı oyuncu değişiklikleriyle beraber çok fazla orta sahaya geçmedi. Sadece bir tane pozisyonu var Gedson'un son dakikada. E, o da kendi yarattığı bir karşı, e, pozisyon olmuştu. Samsun'a birçok şut pozisyonu verdi. Tabii Samsun'un e, bu maç biraz hani çok fazla şut çektiler ama hücum anlamında çok iyi bir takım olmadığını görmüştük. Atletik oyunculardan kurulu ama biraz da e, bitiricilik anlamında sıkıntı yaşamıştı Samsun. Takımı Beşiktaş geçtiğimiz hafta kısaca çok zorlamadan kazandı. Bu maçta taraftarı önünde Beşiktaş ilk kez sahneye çıkacak. Süper Kupa'daki e, Galatasaray maçını saymazsak kendi stadında ilk, ilk kez oynayacak. Antalyaspor geçtiğimiz hafta Göztepe maçını ben biraz takip ettim. Sonrasında özetlerde de baktığımda açıkçası ne oynadığını çok anlamadım. Takım başında teknik direktör, e, Fenerbahçe'nin efsanesi, hepimizin saygı duyduğu bir e, oyuncu var, Alex de Souza. E, burada Beşiktaş'ın çok zorlanacağını düşünmüyorum ben. Yine hücumda iyi bir Beşiktaş göreceğiz. Yine skoru elde edeceklerdir. E, burada takım bir buçuk üstüne gittim. Biz video çektiğimiz esnada bir kırk gibi bir oranı var Beşiktaş takım bir buçuk üstüne. E, yine Beşiktaş'ın kazanacağı ve en az iki gol atacağı bir karşılaşma olarak ben değerlendirdim. İsteyen arkadaşlarımız Beşiktaş takım bir buçuk üstünü değerlendirebilir.
Evet, Beşiktaş'a güveniyoruz arkadaşlar bu maçta. Ev sahibi bir buçuk üst tercihine gittik. Maçta kazanmasını bekliyoruz dediğimiz gibi. E, sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Bunlar bizim ana tercihlerimiz. üç maç. Bir de son maç olarak sürpriz tercihe gittiğimiz bir maç olacak. E, geçen hafta e, bu sürprize gittiğimiz maç kazanmıştı. Bakalım bu hafta da şimdiden bol şanslar var ya. Burada nasıl bir tercihe gittin?
Son maçımız Gaziantep e, Samsun mücadelesi olacak. Samsunspor mücadelesi olacak. Gaziantep geçtiğimiz hafta son dakikada attığı golle Bodrumspor karşısında e, maçı kazanmıştı. Samsun'da zaten az önce değerlendirdik. Peki Samsun açısından, e, açısından olumlu yönlerine çok fazla rakip sahada oynamayı seven bir takım. Hücum anlamında az önce söylemiştim. Çok atletik oyuncuları var. Çok fazla şut çekiyorlar. E, rakibi zorlayan bir takım Samsunspor. Bu sene maçlarına takip edeceğiz. Bu maçta dengeli bir karşılaşma olacağını ben e, düşünüyorum. Gaziantep e, ilk maçı kazandı. Bu maçta yenilmek istemeyecektir. Samsunspor'da ilk maçı kaybettikten sonra üst üste iki mağlubiyet e, almak istemeyeceğini ben düşünüyorum. Bu maçta bence ilk golü Samsunspor atacaktır. Ant- e, Gaziantep'in sonradan bir cevap verebileceğini ben düşünüyorum. Bu maçın e, ben berabere bitebileceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta Alanya Eyüpspor maçında e, beraberlik tercihimiz vardı yine Türkiye Ligi'nden. E, orada bir bir skor da aynı zamanda e, önermiştik arkadaşlarımıza. Bu maçta aynı şekilde bir maç olabilir diye ben düşünüyorum. E, isteyen arkadaşlar böyle maç sonu sıfırı e, riskli kombinlerde e, sistem kuponlarında değerlendirebilir. Ekstra da skor anlamında bir birlik bir skor var aklımda. İsteyen arkadaşlar onu da ya canlıdan ya da maç önü değerlendirebilirler. E, üç tane ana tercihimiz, bir tane sürpriz tercihimiz var. Burada günün tercihi olarak ben e, Beşiktaş Antalyaspor maçında ev sahibi bir buçuk üstü tekli bir şekilde arkadaşlarımız değerlendirebilir. İkili kombin yapacak arkadaşlarımız içinse e, Chelsea, e, Chelsea City maçında deplasman bir buçuk üstü ve Beşiktaş Antalya maçında ev sahibi bir buçuk üstünde ikili kombin takım kom, e, gol kombini yapabilirler.
Evet arkadaşlar, son maçımızda yine sürpriz tercih olarak beraberliğe gittik. bir bir gibi ve ekstra da riskli skor tercihi almak isteyen arkadaşlarımız varsa da bol şanslar dilerim. üç ana tercih bir sürprizle günü sonlandırıyoruz. Teşekkürler Baryo, emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Dinleyen herkese teşekkürler. Hafta içi de yine yoğun bir fikstür olacak. Galatasaray'ın da Avrupa macerası başlayacak. O maçları da hep birlikte değerlendireceğiz. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır. Arkadaşlarımız canlıdan da maçları takip etmeyi unutmasınlar. E, canlıdan son dakikalarda goller gelebilir. Onları da mutlaka e, biz takip etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyoruz Telegram'da. E, kendileri takip edemiyorlarsa eğer Telegram gruplarımıza da katılabilir. Oradan e, bahisleri takip edebilir arkadaşlarımız. Dinleyen herkese teşekkürler. Hafta içi videolarında görüşmek üzere.
Teşekkürler Baryo. Evet arkadaşlar, hafta içi yoğun fikstür bizi bekliyor yine. E, bizi takip etmeyi unutmayın. E, tercihlerimizi de e, mantıklı bulduğunuz tercihleri de alabilirsiniz. Lütfen videomuza beğeni ve yorum atmadan geçmeyelim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.